O büyük şeyi tut da. Böyle her taraftan belli olmaz. O fazla yanı gibi geldi.
Jandarma bizi görmüyor değil mi?
Yok. Tabii tabii. Jandarma yukarıda abi.
Gerisi önemli yok. Jandarma ilginç ışıkları takip eder de. Polis falan takip etmez. Esra dereye kadar gidecek, yapacak bir şey yok ama.
Yok ya, bir şey oldu mu direkt eve geçin. Anahtar bende.
Ben olduğum yere yatıyorum ya.
Ha?
Sen beyazsın oğlum.
Ben bir de beyaz giyindim amına koyayım.
Yatma.
Alayım yok ya burayı.
Şeyi versene.
Sertaç.
Tamam.
Hemen bak.
Kiremit.
Orada bayağı bir çıktı ondan.
Kırk parçası yani.
Bayağı bir çıktı ondan.
Bakayım.
Bu şey nasıl lan?
Hı?
Böyle daha iyi değil mi?
Kendin bil. İstersen iç, içini aç. Floresan gibi kullan.
Nasıl içini açayım? Yok oğlum, o zaman çok şey yapıyor ya. Gerek yok bu kadarına.
Başlığı tanıtıyorsun. Evet, başlığı gördüm. Topraklama yapıyoruz. iki yüz altmış altı. Ayarlara bir bakalım. Yüksek, azıcık düşürelim. yedi iyidir. Hassasiyet düşürelim. Turbo düşürelim. Evet. Topraklama yapıyoruz. iki yüz altmış altı.
Derinliği biraz artıracağız. Dedektör mesafesinde değil. Çünkü parazit yapıyor. Şurada bir alıntısı var ama derinliği artırmamız lazım. Cihazımızda bir sorun çıktı. Yeniden yaptık. Canlı tarama alacağız. Niçin bunu yapıyoruz? Dedektör mesafesinde bir şey göremedik. Kalibrasyon yapacağız. Bir kere daha yapalım.
Boş bunun altı hep.
Şurada hafif bir sinyal var. Oraya üç D görüntülemeyle bakacağız. Alan tarama burada veriyor. Derinlik kaçırıyoruz büyük ihtimalle. Dedektör görmüyor. Yeraltı görüntülemeyle bakacağız. Kuzey bu tarafta. Kuzey güney ayrımı yapmamız gerekiyor.
O baksana. Evet. Güneş bu taraftan doğru yukarı. Güneş bu taraftan doğru. Sevgi bakayım. Dur doğru göster.
Veriyi kaydediyoruz. Bakıyoruz. Aldığımız görüntü mineral değeri veriyor bize. Emare değeri vermiyor. Taştaki minerali veriyor. Bir kere daha görüntü alacağız.
Bu sefer yediye yedi bir görüntü alacağız. Sağlam olsun diye. Evet. Yukarıdan aşağı çekeceğiz bu sefer.
Hı? Beyazlıya bir şey.
Evet. Bir kere daha kaydediyoruz. Şurada bir belirgin olmasa da bir veri var. Şurası. Ama bir de mineral veriyor. Toprak değerine bakacağız. Düşük mineral dediğimizde ne veriyor? Yüksek mineral dediğimizde ne veriyor? Evet, düşük mineralli bir toprak. Evet. bir nokta iki metrede bir sinyal alıyoruz. Şuradaki teller var. Tellere geliyor. Alttaki. Arka tarafımız boş. Şurada bir sinyalimiz var. Aynı bölgede. Taşın
Tam o oldu. Pointin oldu.
şu bölgesine denk geliyor. Şuraya.